Fed'in gelecek yıl faiz indirimi ihtimalinin güçlendiğine işaret etmesiyle hisse senetleri yükseldi. iki bin yirmi üçün tartışmasız en önemli Fed kararında yetkililer gelecek yıl faizleri yetmiş beş baz puan düşürmeyi beklediklerini söyledi. Powell, işsizlikte artış olmadan enflasyonun gevşemesinin iyi bir haber olduğunu söylerken politikanın kısıtlayıcı bölgeye doğru ilerlediğini yineledi. Fed Başkanı, enflasyonun gevşemiş olabileceğini ancak halen çok yüksek olduğu için yetkililerin dikkatli bir şekilde ilerlediğini söylemeye devam etti. Metne baktığımızda ise daha önce gerekli olarak lanse edilen sıkılaştırmanın artık olabilir statüsüne geldiğini gösteren güvercin bir açıklama dikkat çekti. Projeksiyonlarda ise bu yıl için büyüme yukarı revize edilirken iki bin yirmi dört için ise yüzde bir nokta beşten yüzde bir nokta dörde revize edilmiş. Uzun vadeli büyümede ise yüzde bir nokta sekizde sabit kalınmış. Büyüme ve işsizlik projeksiyonlarına bakıldığında Fed'in hala yumuşak inişe inandığı anlaşılıyor. Çekirdek P C E için bir önceki toplantıda iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş tahminleri yüzde iki nokta altı ve yüzde iki nokta üçtü. Güncel toplantıda ise bu veriler sırasıyla yüzde iki nokta dört ve yüzde iki nokta iki olarak açıklandı. Karar öncesinde açıklanan veriler, enerji maliyetlerinin düşmesiyle üretici fiyatlarındaki artışın yavaşladığını gösterdi. Salı günü açıklanan tüketici fiyatları, aylık bazda beklentinin üzerinde gelse de yıllık enflasyon oranındaki düşüşün altını çizdi. Rakamlar birlikte ele alındığında enflasyonun Fed'in hedefine doğru geri dönme eğiliminde olduğu fiyatlamalarını güçlendiriyor. Dün erken saatlerde Hazine Bakanı Janet Yellen, ekonomiyi dengede tutmak için enflasyon düştükçe Fed'in faiz oranlarını düşürmeyi düşünmesinin mantıklı olacağını söyledi. Amerika endekslerine baktığımızda Dow Jones yüzde bir nokta dört, S and P beş yüz yüzde bir nokta otuz yedi ve Nasdaq yüzde bir nokta otuz sekiz oranında değerlenerek günü sonlandırdılar. Dow Jones endeksinde ham madde yüzde iki nokta doksan yedi, takdirsel tüketim yüzde iki nokta on sekiz ve temel tüketim yüzde bir nokta doksan dokuz oranında değerlenerek en iyi performansı gösteren sektörler olurken, I T yüzde sıfır nokta otuz altı, iletişim servisleri yüzde bir nokta otuz bir oranında değerlenerek en zayıf performansı gösteren sektörler oldular. S and P beş yüz endeksinde altyapı yüzde üç nokta yetmiş iki, gayrimenkul yüzde üç nokta elli sekiz, sağlık yüzde bir nokta seksen iki oranında değerlenerek en çok yükselen sektörler olurken, iletişim servisleri yüzde sıfır nokta altmış beş, I T yüzde sıfır nokta seksen dokuz oranında değerlenerek en az primlenen sektörler oldular. Avrupa endekslerinde yatay seyir hakimdi. Euro Stoxx elli ve DAX sırasıyla yüzde sıfır nokta on dört ve yüzde sıfır nokta on beş oranında değer kaybederek günü sonlandırırken, F T S E yüz endeksi yüzde sıfır nokta sıfır sekiz oranında değerlendi. F T S E yüz endeksinde sağlık yüzde bir nokta elli yedi, gayrimenkul yüzde bir nokta otuz iki ve altyapı yüzde sıfır nokta seksen yedi oranında değerlenerek en iyi performansı gösteren sektörler olurken, iletişim servisleri yüzde bir nokta doksan altı, ham madde yüzde sıfır nokta dört ve I T yüzde sıfır nokta yirmi dokuz oranında değer kaybederek en kötü performansı gösteren sektörler oldular. DAX endeksinde ise ham madde yüzde iki nokta beş ve altyapı yüzde sıfır nokta seksen üç oranında primlenerek en çok değerlenen sektörler olurken, iletişim servisleri yüzde sıfır nokta doksan dokuz ve takdirsel tüketim yüzde sıfır nokta seksen üç oranında düşüş yaşayarak en çok değer kaybeden sektörler oldular. Bugün piyasalar Avrupa Merkez Bankası faiz kararı ile birlikte Amerika ilk işsizlik başvuruları, perakende satışlar ve işletme stokları verilerini takip edecek. Politika faizini üçüncü kez yüzde beş nokta yirmi beş ila beş nokta elli seviyesinde sabit tutan Federal Açık Piyasa Komitesi üyeleri, yayınlanan nokta grafiğe göre önümüzdeki yıl için toplam yetmiş beş baz puanlık faiz indirimi bekliyor. Karar öncesinde swap piyasasında yüz on beş puanlık indirim fiyatlanırken, kararın ardından yüz kırk baz puanlık indirim fiyatlanmaya başladı. Bu nedenle başta kısa vadeli tahviller olmak üzere Amerika tahvillerinin getirisi düştü, dolar zayıfladı. Dolar endeksi yüzde sıfır nokta seksen iki değer kaybıyla yüz üç sıfır bir seviyesine geriledi. G on para birimleri içerisinde ultra gevşek para politikasının kısa süre içerisinde sona ermesi beklentilerinin de desteklediği Japon yeni pozitif ayrıştı ve en çok değer kazanan para birimi oldu. Dolar Japon yeni paritesi yüzde bir nokta altmış yedi gerilemeyle yüz kırk üç sıfır beş seviyesine düştü. Japon yeninin ardından Avustralya doları ve Norveç kronu emtia fiyatlarındaki pozitif seyir nedeniyle en çok değer kazanan para birimi oldular. Avustralya doları dolar paritesi yüzde bir nokta altmış üç primle sıfır altı yüz altmış altı seviyesine yükselirken, dolar Norveç kronu paritesi yüzde bir nokta altmış gerilemeyle on yetmiş dokuz seviyesinde işlem gördü. Dolar karşısında en az değer kazanan G on para birimi ise İsviçre frangı oldu. Dolar İsviçre frangı paritesi yüzde sıfır nokta kırk iki düşüşle sıfır seksen yedi on dört seviyesine geriledi. Diğer majör para birimlerinde ise Euro dolar paritesi yüzde sıfır nokta yetmiş beş primlenerek bir sıfır seksen yedi seviyesine yükselirken, sterlin dolar paritesi yüzde sıfır nokta kırk yedi primle bir iki yüz altmış iki seviyesinde bulunuyor. Dolardaki belirgin değer kaybına rağmen gelişen ülke para birimleri dolar karşısında karışık bir seyir izledi ve Asya para birimleri çoğunlukla negatif ayrıştı. Federal Açık Piyasa Komitesi kararı ile birlikte yayınlanan ekonomik projeksiyonlarda Fed yetkililerinin önümüzdeki yıl için yetmiş beş baz puanlık indirim öngörmesi Amerikan tahvil getirilerinde belirgin gerilemeye neden oldu. iki yıl vadeli Amerikan tahvilinin getirisi yirmi sekiz baz puan düşüşte yüzde dört nokta kırk dört, on yıl vadeli tahvilin getirisi ise on sekiz baz puan düşüşte yüzde dört nokta sıfır iki ve otuz yıl vadeli tahvilin getirisi on üç baz puan düşüşte yüzde dört nokta on yedi seviyesine geriledi. Amerikan tahvillerindeki alıcılı seyir diğer tahvil piyasalarına da pozitif yansıdı. on yıl vadeli Birleşik Krallık tahvilinin getirisi on üç baz puan düşüşte yüzde üç nokta seksen iki seviyesine, Almanya tahvilinin getirisi beş baz puan düşüşte yüzde iki nokta on yedi seviyesine ve İtalya tahvilinin getirisi yedi baz puan düşüşte yüzde üç nokta doksan iki seviyesine geriledi. Gelişmekte olan ülke euro tahvilleri de pozitif bir seyir izledi. Türkiye Hazine Euro tahvillerinin getirisi verim eğrisi boyunca geriledi. iki yıl vadeli kıymetin getirisi sekiz baz puan düşüşte yüzde altı nokta elli iki, on yıl vadeli kıymetin getirisi on baz puan düşüşte yüzde yedi nokta elli dokuz seviyesine geriledi. beş yıl vadeli ülke risk primi ise dokuz puan düşüşte günü üç yüz on sekiz seviyesinde tamamladı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.